Özel Ajan Fowler, lütfen oturun.
Erdeli o kamerayla burada ne arıyor?
Bugünkü toplantının kaydını yapacak.
Asker. Fazla yakınsın. Kusura bakma, uygun giyinemedim.
Resmiye şu anda düşüneceğimiz son şey Bill. Ama söylemem gerekir ki üstümüzdekilerin soruları var.
Son olaylara dair açıklama bekliyorlar.
Optimus Prime'ın kaybolmasıyla başlasak iyi olur.
Bu konuyu açıklığa kavuşturmuştuk. Zaten Prime kaybolmadı.
Üstlerimize Optimus'u ve sözde sahtekarı göstermeden bunu kabul ettirmek çok zor.
Yan yana mı? Bu hiç mantıklı bir seçenek değil ama askeri uçaklar otobotları gördükleri an vurmaya hazırlar. Olmaz.
Güvenlik önlemleri üst düzeye çekildi.
Olumlu tarafından bakalım bir de. Artık Mac ve özellikle de Silas hakkında birçok bilgiye sahibiz. Asıl adı Yüzbaşı Leland Bishop. Eski özel taktikten.
Demokles projesinin mimarı mı?
Dünyadaki herhangi bir hedefi vurabilen uydulardan bahsediyoruz. Faaliyetine son verildi ve Bishop'un atılmasının asıl sebebi de buydu. Başka kötü fikirleri de vardı. Atılmadan önce daha büyük tasarılar da geliştirdi.
Ama hala ondan bir iz bulamadık.
Daha da önemlisi, Silas gibi Mac elemanları da özel taktikten olabilir.
Şu anda asker olabilirler.
Yüzlerini saklamalarının asıl nedeni bu. Bunu acilen araştırmaya başlayıp büyük tehditleri bizden daha yetenekli metal ellere bırakacağım.
Böyle yüksek seviyede gizlenmiş bir konuyu araştırdığın için belki biraz bilgi verebilirsin.
Dönüşebilen konuklarımız, Cybertron gezegeninden gelen otonom robotik organizmalar bir mücadele içindeydiler.
Öncelik, dünyamızın enerjon kaynağının kontrolü. Bu otobotların ve Decepticonların yakıtı ve enerji kaynağıdır.
Mücadele sonrasında iki tarafında enerjon rezervlerini saklamaya başladıklarını hatırlıyor musunuz?
Tabii ki. Enerjon madenleri bu yüzden bunun gibi gezegenlerde bulunuyor.
Mücadelenin bunun gibi gezegenlere sıçramasının da asıl nedeni buydu.
Enerjon için yapılan bu mücadeleler bugüne kadar devam etti.
Bundan emin misin?
İnanmama yetecek kadar şey gördüm. Ama Prime ekibinden gelen bilgilere dayanarak bunları sizinle paylaşıyorum.
Onlarla iletişime geçmenin hikayesini anlatmaya başla Ajan Fowler.
Başlarda robot bakıcılığına atanacağım için hiç de memnun değildim. Prime! Bekle, dur söyleme. Alışveriş merkezini yerle bir edecek. Ama bu mesleki tehlike şaşırtıcı şekilde tersine dönüverdi.
Bana getir.
Şu ana dek otobotlar sayamayacağım kadar çok defa beni kurtardılar. Tabii ben de onlara bir iki iyilik yaptım. Her zaman dostum. Hadi zıpla buraya. Bazen yetkimi kullanarak o benimle geliyor. Bazen de hızlı düşünerek. Sadece yeraltı sistemlerini düzeltiyorduk ve bir sızıntı vardı ama şimdi her şey yolunda. Sen nasılsın? Bazen de birkaç hata yaptım. Ah! Yine mi? Ah! Yine mi bu? Olamaz.
Tamam Ajan Fowler. Biraz da özet alalım.
Bir robot saldırısında kim kimdir öğrenmek için mi?
Öyle de diyebiliriz.
Bakın öncelikle...
Sen bir araba mısın? Eminim kamyonsundur. Bir canavar kamyon. Müzik sever misin? Kaç kilosun peki? Hiç kum torbasını patlatabildin mi?
Bak Miko, asker olmadan önce bir işçiydim, inşaatta. Bir şey inşa edip başka bir şey kırabilirim. Ve hepsi bu kadar.
Tabii koca ayakla hiç karşı karşıya gelmedik.
O telefonu kullanma çünkü çalışmıyor.
En yetenekli robot olmasa bile...
Aşağı bakma.
Roket bilimcisi olmadığının da farkında tabii.
Hadi doktor, burada araştırılacak bir şey yok. Hadi hemen aç şunu. At belgeselini izleyeceğim.
Ama çok güçlüdür. Onun sayesinde bilimsel engelleri kolayca açabildik. Ratchet'la. Doktor bazen biraz huysuz olabiliyor tabii.
Benim yardımlarım olmadan mı? Düzgün olmasını istiyorsun, öyle değil mi?
Çok kontrolcü.
Ama görev onu çağırdığında en iyi oyunu ortaya o koyar.
Sorun yok. Çünkü ben bir ambulansım.
Bir de RC var.
Motosiklet mi?
Lastiklerinin küçük olduğuna bakma, iz bırakır. Bumblebee ekibin gözcüsü. Ama bana sorarsan askerlik eğitimini tamamladı sayılır. Arcee az konuşan biri olsa da Bumblebee hiç konuşamıyor. Daha doğrusu biz anlamıyoruz.
Bizim binmemizi istiyor.
Hayır, beni istiyor.
Bunu nereden biliyorsun?
Öyle söyledi.
Aslında o bir gözcüymüş ve Cybertron mücadelesinde Megatron onun ses kutusunu almış.
Yani otobotlar düşündüğümüz gibi yakıp yıkıcı zarar veren makineler değil.
Yanlış anlamayın. Ciddi eziyetlere dayanabilirler. Buna rağmen kendilerine has zaafları da vardır.
Az önce bebek gibi çığlık mı attın?
Hayır. Belki.
Belki her şey planladığımız gibi olmadı. Ama eğer gerçekten sona gelmişsek, eğer kıvılcımımızın sönmesi gerekiyorsa...
Hayır. Cliff Jumper'ın verici sinyali az önce kayboldu.
Cliff kaybolduysa burada durup mızmızlanma konu getirmez.
Bunu Cliff Jumper'ı kaybederek zor yoldan öğrendik.
Peki son olarak Cliff Jumper kaybolan son otobot muydu?
Sana söyledim, depoda bulunan işi bitik Autobot Prime değil, bir taklit.
Elimizde yalnızca senin sözün var. Silas'tan ya da o sahtekarı kontrol ettiği söylenen Mac teknolojisinden hiç iz yok.
Mac geride iz bırakmaz. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Son raporunda Optimus Prime'ın Decepticonlara katıldığını bildirdin.
İsteğiyle olmadı. Prime'ın aklına girdiler. Bunu açıkça belirttim.
Ama geçen üs saldırısında uzaylı işgalcilerle bağlantı kurmuş olabilirler. Bil, üslerimiz bir gün bizi sevmeye karar verirlerse bize kolayca zarar verebilecek varlıklara güvenmemizi tehlikeli buluyorlar. Bu yüzden seni mahkeme karşısına çıkarmam için karar vermemi istediler.
Mahkeme mi? Operasyonu durdurup beni hapse tıkabilirler.
General Bryce, Prime kendini kaybetmez. Çok ciddiyim. Robotlar büyük olsalar da her adımlarına dikkat ederler. Çocuklar bile.
Çocuklar mı?
Biz onlara üsse destek ekibi diyoruz.
Başka kaynaklardan yararlandığından haberim yoktu.
Onlar zaten ordudan değil.
Gizli operasyonlara sivilleri de mi dahil ettin?
Ama yüksek beceriye sahip siviller. Her biri alanında uzman. Mesela bilgisayar bilimi, sağlık, sonra iletişim.
Bir şeyler kırmaya bayılırım. <laughs> Olamaz, ver onu bana. Sersem alarm. Burada ne? O olamaz, uzaya doğru savruldu. Bu harikaydı ama.
Yani emirlere uymayı biliyorlar.
Öyle de denebilir.
KO Drive-in'e hoş geldiniz. Her bir burgerimiz nefistir. Ne istemiştiniz?
Askeri disiplinleri olmasa da sorunları çözmek konusunda gerçekten çok başarılılar.
Bir şey yok.
Dostum baksana, dördüncü boyutta maalesef cep telefonu çekmiyor.
Çocuklar, çocuklar, telefon çaldı. Yani sinyal alıyoruz.
Belki otobotların bizi görüp duymaması yüksek hızda falan hareket etmemizden dolayıdır Jack.
Cesaretlerini takdir ediyorum.
Kıpırdama.
Kendilerini kanıtladılar. Ülkeleri ve gezegenleri için tehlikeye atılmaya hazırlar.
Yani siviller operasyonlara çıktı.
Bir yüzü asla unutmam, insana ait olsa bile.
Sen kendini ne sanıyorsun? Benim yüzümü asla unutamayacaksın, asla. Oh, oh.
Onlar çok şey gördü.
Miko, buraya bakma.
Ama...
Hemen yüzünü çevir.
Vay canına.
Emin olun, onların güvenliği ve tabii ki herkesin güvenliği otobotların hep birinci önceliği oldu.
İnsanların koruyucu zırhları yok. Eğer ayak altında kalırlarsa çok fena olur.
O zaman şimdiden sonra Ratchet, her adımımıza dikkat etmemiz gerek.
İş arkadaşlarımızdan daha azını beklemezdik zaten.
Burada Botswana'da yaşamayı seviyorum. Senin ya da bir başkasının bunu bozmasına izin veremem.
Otobotlarla değerli bağlar kurdular.
Arcee nerede?
Oh, ne yapacaksın şimdi onu?
Tam arkandayım.
Ne zaman bir yerde zorda kalsam benden yardımlarını hiç esirgemediler. Ben özel ajan William Fowler. Şu anda özel bir eğitim programında olduğumdan salıya kadar cevap veremeyeceğim.
Makinelerle konuşmaktan nefret ederim.
Ama katkıları asla insani olmanın ötesine geçmedi. Otobotların gezegenimizdeki hayatı anlamalarını sağladılar.
Bir gözcü sessiz ve sıkı olmalıdır. Ne? Belki şunlardan biri işe yarar.
Sen bir motosikletsin Arcee. Motor nasıl tamir edilir bilmen gerekmez mi?
Sen de insansın Jack. Bana bağırsak yapsana.
Sizi yollamakla kalmayacağım. Bir de bunu saatte 150 kilometre hızla yapmanızı sağlayacağım, öyle mi? Ters gidebilecek şeyleri saymaya kalksam sayamam. Büyük yer değişim travması, incinen bacaklar, metal yanması. Tamam, sonuncu olmayabilir.
Ne yazık ki bilimlerinden faydalanmayı henüz başaramadık. Tabii uçağımı uçuş giysisi olmadan giymem dışında.
Organların nasıl oluyor da acımıyor?
Ratchet'ın kabin basınç düzenleyicisine yaptığı bir değişiklikle. Ben rahat olmayı seviyorum.
Galiba konudan sapıyoruz. Lütfen neden Megatron'u hala ele geçiremediğinizi anlat.
Hayır.
Çünkü Decepticonların lideri çok güçlü. Bu kadar basit.
Şu anda ona bakıyorum. Sizlere iyi haber, Megatron bana bakmıyor.
Tabii ki çok kez denedik. Kötü olan kısmı onu yakalayacağımız anda ona ihtiyacımız oldu. Megatron insanlığı kurtarmamızı sağladı.
Optimus, eskileri kapatalım. Autobot, Decepticon hiç önemli değil. Unicron yaşıyorken değil.
Açıkla.
Mech'ten ya da Decepticonlardan daha büyük bir tehditle karşılaştık. Aslında içeriden biriyle. Unicron. Bu kulağa garip gelecek biliyorum ama sana toprağın altında bilimin inanmamızı istediği şeyden daha başka bir şey var desem?
Ajan Fowler, söylemek istemezdim ama tam bir psikolojik değerlendirmeye girene kadar sizinle bu sorguya devam edemeyeceğim.
Ciddi misiniz?
Amerikan devletinin temsilcisi olarak söylüyorum. Psikolojik destek almalısınız.
General Bryce, sizi temin ederim ben gayet iyiyim.
Bence konuşmayın artık. Kara enerjon dedin, sonra bir anda yünlü koyunlardan falan bahsetmeye başladın.
Ne?
Megatron'un bir yünlü koyunu yenmenizi sağladığını inkar mı ediyorsun?
Ama yanlış. Unicron en kötülerden biri yani. Bunu kayıtlardan silsek olur mu acaba?
Tamam ama yine de gözüm üstünde olacak.
Oh.
Evet, Megatron müttefik olmak istedi diyordun.
Olağanüstü bir durum vardı. Gariptir, Decepticonlardan en faydalı olanlarından biri Starscream. Nedendir bilinmez, ekibini hiç ama hiç sevmiyor.
Hayır efendim.
Starscream'in Megatron'a olan sadakatinden hiç emin olamadık. Eğer gerçekten Decepticonlardan ayrılırsa, mahkumumuzun bilgileri onu değerli bir müttefikimiz yapar.
Megatron gözünü kırpmadan kıvılcımımı söndürmek istedi. Ayrıca yerime hurda yığını Airachnid'i göreve getirdi. Beni terk etti. Paslanmaya bıraktı. Ben neden onu yüzüstü bırakmayayım ki?
Ama Megatron ona zarar vermeye çalışsa da Starscream onu kazanmaya çalıştı.
Onu kurtardığımda Megatron'un sevincini bir düşünsene. Ona bir otobot götüreceğim. Bunun prestijime iyi etki edeceğine eminim.
Starscream'in başına buyrukluğu onu Megatron'dan bile tehlikeli yapabiliyor. Çünkü hareketleri tahmin edilemiyor.
<laughs> Burada kararları ben veririm. Yetkili benim.
Aklındaki tek şey Megatron'un istediği işi yapıp onun takdirini kazanmaya çalışmak.
Ben de Starscream'in neden başarıyla ortadan kaldırıldığını sormak istiyorum.
Hava araçları Decepticonlara üstünlük sağlıyor. Yine de onları geri çekilmeye zorlayabildik. Ama gerçek şu ki Starscream kovulduktan sonra değerli bilgiler sağladı.
Starscream, elimde liderinizle ilgili değerli bilgiler var. İlk yardım çantasını getir.
Merak etme, Otobotlar onu daha çok hileleriyle tanırlar.
Bir adım atarsan değerli T-dişlin hurdaya döner.
Neyse ki stratejik zekasına rağmen Starscream'in en büyük rakibi kendisi.
Ne? T-dişlim.
Dönüşemiyor musun?
Ve Megatron'dan ayrılan sadece o da değil.
Örümcek mi?
Airachnid her zaman zalimdi. Arcee ile bir geçmişleri var. Bir dahaki karşılaşmalarında sadece biri kazanan olacak. Tabii Megatron işini bitirmezse.
Yani Decepticonlar arasındaki iç karışıklık sürüyor.
Dahası da var. Megatron adamların elinde tutmayı başaramıyor.
Sence bu karmaşadan yararlanıp bir Decepticon'u tarafımıza çekmeye ikna edemez miyiz?
Prime'a saygı duyduğunu zannettiğim biri var.
Hiçbir Decepticon'un iyi yolu seçmeyeceği pek mümkün görünmüyor. Değişmeye açık gibi görünseler bile.
Dreadwing'i bir şehri mahvederken görünce umudumu kaybettim.
O zaman şunu sormalıyım. Optimus bir Decepticon'un değişebileceğine inanıyorsa tam tersinin olmadığı ne malum? Optimus ortada yokken perde arkasında olanları kimse bilmiyor. Yani Optimus da Decepticon olmuş olabilir.
Bu konuda Ratchet'a katılıyorum.
Decepticon olmak bir seçimdir Ajan Fowler. Ve ben Optimus'un bu seçimi yaptığına inanmakta zorlanıyorum. Orion Pax şu anda zihninizde Autobot olmayabilir ama inanıyorum ki o her zaman bizden biri. Burada, tam burada.
Garipliklere, değişimine rağmen Prime Megatron'un elinden kaçmayı başardı. Ama Prime değişebilir mi?
Senin sorunun ne biliyor musun? Optimus, sen koca bir robota göre yumuşak kalplisin. Fırsatın varken Megatron'u hurdaya çeviremedin. Pek çok kez hem de.
İşimi bitirmek için hiç beklemene gerek yok. Daha ne bekliyorsun? Zaferini düşünsene. Günü kurtar. Optimus yapardı.
Hayır, yapmazdı.
Söylesene Optimus. Bana bir şey yapacak mısın? Yoksa gitmeme izin verecek misin?
Prime insanları korumak için neler yapabileceğini pek çok kez gösterdi. Optimus Prime gerçek bir vatansever. O ve ekibi gece gündüz karşılık beklemeden hayatlarını tehlikeye atıyor.
Eğer kurtulamazsak Optimus, maalesef bu gezegende kurtulamayacak.
Pekala.
Kısacası Prime'ın bedeninde tek bir kötü kablo bile yok. Gitsene!
Ajan Fowler, bu gerçekten gerekli mi?
Otobotlara bakarak şu an Prime'ın bağlılığını sorgulamanın kötü bir zaman olacağını düşünüyorum. Hiç karşılaşmadığımız kadar büyük bir tehdit altındayız. Decepticonlar Cybertron'da gömülü cihazların peşindeler. İlk elden bilgiler bunların özel güçleri olan nesneler ya da kitle imha silahı olabileceğini gösteriyor.
Özel mi?
Bunu geçelim. Yani demek istediğim... Bakın Prime, yardım gerekiyor.
Ajan Fowler, Mek ajanlarını bulabildiniz mi?
Hayır, bulamadık. General Bryce sağlığını ve durumunu kontrol etmek istiyordu.
İyiyim General Bryce. Siz nasılsınız?
İyiyim asker.
Bill, bu soruşturma için ihtiyacım olan her şeyi dinledim. Optimus Prime tamamen iyileşmiş ve bizim tarafımızda.
Desteğinize minnettarım efendim.
Çıkabilirsin.